Bu ürünler şu anda patlıyor ve erken girenler kazanıyor. Ayrıca göstereceğim site herkese beş dolar dağıtıyor. Evet, bu beş doları nasıl alabileceğinizi ve e-ticaret sektöründe yeni trend olan düşük rekabet, yüksek satış potansiyeli içeren ürünleri nasıl bulacağınızı göstereceğim. Hatta bulacağınızı göstermeyeceğim. Direkt bu ürünleri söyleyeceğim. Beni tanımayanlarınız varsa ben Muratcan Safyürek, on üç yaşımdan beri internetten para kazanıyor. Denediğim yöntemleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Bugüne kadar internetten milyonlarca gelir elde ettim ve hiçbir sır bırakmadan deneyimlediğim tecrübeleri sizlere bedavaya veriyorum. Hemen abone olun ki sonraki videoları da görebilin. Abone olduysanız hadi gelin videoya geçelim. Şimdi dostlar, bunu size herkes yapmaz ama ben yapacağım. Normal şartlarda e-ticaret sektöründeki potansiyelli ürünleri bulmanız için çok ciddi araştırmalar yapmanız lazım veya yazılımlara para vermeniz lazım. Ama ben bu videoda size bu ürünleri bedava vereceğim. Peki bu ürünler nasıl ürünler? Arkadaşlar, Printify konusunda videolar çektiğimiz için Printify bana son bir hafta içerisinde satışı hızla yükselen ürünleri attı. Bakın bunun farkını şöyle sizlere göstereyim. Normal şartlarda zaten her kullanıcı Printify'a geldiğinde, bestseller sekmesine geldiğinde en çok satan ürünleri görebilir. Ama benim size bugün göstereceğim ürünler en çok satan ürünler değil. Satışı hızlanan ürünler. Yani bu ürünler eskiye göre daha çok satmaya başlıyor. Yani demek ki aslında bu ürünlerle alakalı yeni bir trend oluşuyor. İşte biz de bu trendler üzerinden bu ürünleri satarak daha az kişinin sattığı ama daha çok satılan ürünleri satmış olacağız. Böylelikle daha yüksek satış potansiyelimiz olacak. Peki bu ürünler nedir? Arkadaşlar bu ürünler sırasıyla, bu arada beş dolar olayına da geleceğim. Onu nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Ayrıca şöyle bir Printify destek danışma grubumuz var. Bu gruba katılım ücretsiz ama katılmak için bazı şeyler yapmanız lazım. Öncelikle bu grupta ne var? Şu anda üç bin dört yüz kişi Printify ile alakalı bir iş yapıyor. Kimisi Shopify'da satıyor, kimisi Etsy'de satıyor ama herkes Printify'ı kullanıyor ve birbiriyle dayanışma içerisinde bu işi yapıyor. Bu grup benim kurduğum, Türklerden oluşan bir grup. Siz de bu işi yapacaksanız mutlaka bu gruba gelin, nasıl olsa beleş. Ama gruba gelmek için şunları yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir istek var. Ben bu isteklerin hepsini kabul etmiyorum. Yani açıklama kısmından direkt grup linkine gelip buraya katılma isteği gönderebiliyorsunuz ama ben bu isteği onaylamadığım sürece sizi gruba alınmıyorsunuz. Eğer isteği reddedersem gruba hiçbir şekilde alınmıyorsunuz. Gruba girmek için şu anda videoyu izlerken videoyu beğenip kanala abone olup bir yorum yapmanız lazım. Üçünü yaptıktan sonra gruba katılmak için istek gönderiyorsunuz. Ben de buradan isteğinizi onaylıyorum veya reddediyorum. Ben buradan onaylarken mesela örneğin Sabi diye birisi gruba istek göndermiş. YouTube'a geliyorum. Yorumlara bakıyorum, Sabi diye birisi var mı? Kanala abone olmuş mu? Bunları kontrol ettikten sonra eğer varsa gruba ekliyorum. Bu yüzden eğer Telegram kullanıcı adınız ve YouTube isminiz aynıysa, örneğin ikisi de Muratcan Safyürek Rastgele bir yorum yapın. Ama eğer Telegram kullanıcı adınız farklı bir şeyse ve YouTube'dan farklıysa o zaman bana buradaki kullanıcı adınızı yorumda belirtin ki ben siz olduğunuzu anlayayım ve sizi gruba ekleyebileyim. Bunu yaptıktan sonra gruba ekleneceksiniz. Bunun dışında arkadaşlar ilk ürünümüz, evet arkadaşlar şöyle bir, ben bu ürün linklerini açıklama kısmına da koyacağım. Gördüğünüz gibi böyle bir battaniye var arkadaşlar. Bu neden trend olmuş olabilir? Satış yapacağımız pazarlarda aslında kış ayının gelmesiyle gördüğünüz gibi bunda muhtemelen bir artış vardır. Yani soğukların gelmesiyle bunda bir artış vardır diye tahmin ediyorum. Yani vardır diye tahmin etmiyorum. Bir artış varmış. Bunun sebebinin soğukların <laughs> gelmiş olmasını tahmin ediyorum. Çünkü soğuklarda battaniye kullanırız. Bu bilgi dediğim gibi Printify'dan aldım. Bana mail attılar. Son bir haftanın satışı olduğu için, yani güncel bir veri olduğu için aslında sizin de işinize yarayacak arkadaşlar. İkinci ürünümüz magnet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle magnet ürünlerinde de bir artış var. Tasarımınızı yapıp bu ürünleri satmaya başlayabilirsiniz. Diğer bir ürün arkadaşlar şu şekilde çorap. Burada kendi tasarımınızı tabii ki yükleyebiliyorsunuz. Biliyorsunuz Printify'ın olayını. Diğer bir ürünümüz şöyle bir havlu arkadaşlar. Şu şekilde kendi tasarımlarınızı yükleyip yine satışa sunabiliyorsunuz. Diğeri şöyle renkli bardaklar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi renkli kupa bardaklar. Yine sizin tasarlayacağınız tasarımla birlikte. Diğeri de arkadaşlar şöyle yirmi ozluk bir termos bardak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle hafif minimal bir şey. Bunda da artış varmış. Bestseller'a geldiğimizde burada genel olarak çok satan ürünler geliyor. Yani genel olarak buraya da bakabilirsiniz ama burada önemli olan aslında bu haftanın en çok satan ürünlerini, yani yeni trend olan ürünleri satışa sunmak arkadaşlar. Halihazırda zaten satış yapıyorsanız, e, gruptaki arkadaşlar için söylüyorum. Bu yeni ürünleri de, daha doğrusu satışları artan bu ürünleri de mağazanıza eklemeyi düşünebilirsiniz. İlk defa başlayacaksanız da yine bu ürünlerle başlamanız sizin için faydalı olacaktır. Diğer bir konumuz neydi arkadaşlar? beş dolarlık hediye. Şu anda Printify yeni bir hesap oluşturduğunuzda şu şekilde size diyor ki set up my store, get a five dollar gift diyor. Yani hemen diyor mağazanı kur ve beş dolar hediye al arkadaşlar. Mağazamızı nasıl kuracağız? Şimdi ben bu arada yeni kayıt oldum sırf bunu gösterebilmek için. Kayıt olmak zaten çok basitti. O yüzden tekrardan çıkış yapıp mail adresimi seçiyorum. Mail adresimle giriş yapıyorum. Yeni bir e-posta adresi oluşturmuştum. Siz de bu şekilde e-posta adresinizle giriş yaparsınız. İlk başta skip skip deyip geçebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde burada hala beş dolar bildiriminin olduğunu garanti ederek dashboard kısmına gelip buradan devam edeceğim arkadaşlar. Evet, hala beş dolar bize veriyor. Gördüğünüz gibi diyor ki ilk ürününü oluştur ve mağazanı bağla ve sonra beş dolar alıyorsun. Hemen ilk ürünümü oluşturuyorum. Create product diyorum. Buradan tabii ki bir tasarım yüklememiz de gerekeceği için bir yandan da Canva'yı açıyorum. Bunun yerine bir yapay zekaya da tasarım yaptırabilirsiniz. Ben Canva'dan bir tasarım yapacağım.
Ve bugünkü ürünlerimizden bir tanesini kullanalım. Mesela şu kupa bardağı kullanalım. Hemen bir kupa bardak tasarımı yazacağım. Eğer güzel bir tasarım bulamazsam tişört tasarımı da yazabilirim. Bak bu güzelmiş. Şimdi ben bunu alacağım. İngilizceye çevireceğim. Çünkü biz bunu işte İngiltere'de satacağız, Amerika'da satacağız, Türkiye'de satmayacağız. Hemen kahve, coffee time olarak değiştiriyorum. I need coffee diyorum. Şey, I need a cup of coffee diyecektim. Çok uzun olmasın diye I need coffee diyorum. Buraya da coffee time yazdım. Burayı tabii ki kendiniz özelleştirebilirsiniz. Hemen bu tasarımı alıyorum. İndir diyorum. Tasarımımızı hızlı bir şekilde yaptık arkadaşlar. Printify'a geldik. Şu sayfayı yenileyeceğim çünkü login olması için. Hemen yeniledikten sonra bakın arkadaşlar, beş saniyede tasarımı yaptık. Daha sonra hemen buradan Start Designing diyorum. Buradan Upload ve My Device'ı seçiyorum. Nereye gitti? İndirilenlere gitti. İndirdiğimiz tasarım. Hemen bunu bardağımın üzerine yerleştiriyorum ve Save Product diyorum arkadaşlar. Gerçekten bardağın tasarımı yapıp yayınlamak bir dakikadan kısa sürdü. Gördüğünüz gibi bardak hazır arkadaşlar. Hemen şöyle bir görsel oluşturdu. Buradan Order a Sample dediğinizde örnek bir ürün sipariş edebiliyorsunuz kendiniz için. Publish your product dediğinizde de bağladığınız mağazanızda e, satış yapabiliyorsunuz. Buradan Connect to Etsy diyerek Etsy'ye bağlayabilirsiniz veya See Other diyerek ne, ne yazdığını unuttum orada. Bir şeyler diyordu muhtemelen. See Other Options gibi bir şey yazıyordur. Ee, buradan Etsy, Printify Pop-up. Pop-up'ı Türkiye'de şu anda kullanamıyorsunuz. Şöyle All kısmına gelirsek de birçok seçenek görüyorsunuz. Amazon, Shopify. Şimdi daha önce arkadaşlar Amazon'u da anlattım. Amazon'da nasıl yaparsınız? Shopify'da nasıl satış yaparsınız? Etsy'de nasıl satış yaparsınız? Bunların hepsini anlattım. Videoların linkleri açıklama kısmında yer alıyor. Hızlı bir şekilde ben hemen Shopify'ı seçip Connect diyorum. Buradan mağazamın ismini soruyor. Ben de sanıyorum ki şu anda Shopify hesabım açık olabilir. Açıksa bağlayacağım. Açık değilse de uzatmayacağım. Daha önce zaten nasıl bağlayacağınızı göstermiştim. Hemen oturum aç diyorum. Evet, direkt olarak açıldı. Ben buradan bir mağaza açmıştım. Hemen mağazamın linkini alacağım. Şuradan mağazamın linkini alayım. Buraya geldim, yapıştırdım. Connect diyorum. Şu şekilde erişim iznini hemen Shopify üzerinden veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı skip deyip geçeceğim. Mağaza ayarlarımı yapıyorum. Şuraları hızlı bir şekilde geçeceğim. Nasıl olsa ayarını daha sonra yaparız. Şimdi evet, Printify ile bağlamış olduk. Printify'a geri dönüyorum. Şu şekilde burada benim mağazam gözüküyor arkadaşlar. My Product kısmında da gördüğünüz gibi az önce yaptığım tasarım yer alıyor. üç noktadan Publish'e bir kere tıklayarak şunları da göndererek publish ediyorum. Ürünü gönderiyorum. Birkaç dakika içerisinde ürün Shopify'da yayında olacak. Burada gördüğünüz gibi status kısmı Publishing yazıyor. Burada yeşil ikon gördüğümüzde yayınlanmış demektir. Evet, ürünümüz gördüğünüz gibi Shopify'a gelmiş durumda. İstersek ekstra değişiklikler yapabiliriz. Gördüğünüz gibi görselleri otomatik göndermiş. Bütün açıklamalarını vesaire otomatik olarak göndermiş. Paylaş kısmından hemen paylaşabiliriz. Tabii ki ben mağaza korumasını kaldırmadığım için izin vermedi. Hemen mağaza korumasını kaldırmak için geliyorum. Şu şekilde parolayı kaldırıyorum.
Paylaş kısmından bağlantıyı kopyala diyorum. Şu an yapıştıracağım ve ürünü bana direkt olarak verecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde ürünüm geldi. Videoyu özetlemek gerekirse videonun başında aslında daha çok satabileceğiniz potansiyeli yüksek ürünleri gösterdim. Bu ürünleri Printify'ın bana attığı mail sayesinde sizlerle paylaşabildim. Son bir hafta içerisinde Printify bünyesinde satışları hızlanan ürünlerdi bunlar. Bestseller'daki ürünler de yine size yardımcı olabilir ama son zamanlarda satışlarının yükselmesi demek aslında pek de keşfedilmemiş, diğer satıcıların eyleme geçmediği ürünler olduğu anlamına geliyor. Bu noktada bu ürünleri seçmek sizin için büyük bir avantaj. Bunun yanında nasıl beş dolar alabileceğinizi de gösterdim. Buna ek olarak Telegram destek danışma grubumuzdan bahsettim. Nasıl gireceğinizi unuttuysanız açıklama kısmında da madde madde zaten bunu yazmış olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Daha fazla video için beni takipte kalın. Sorularınız ve destek alabilmeniz için zaten grubu kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.